Fuar yolculuğumuz Konya Tarım Fuarı ile devam ediyor.
Değerli izleyiciler, fuarlarımızı ziyaret etmeye devam ediyoruz. Konya Tarım Fuarı'ndayız ve Çetinkayalar Tarım Makinalarındayız. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanımız Nuri Çetinkaya bulunmakta. Bakalım bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Nuri Bey merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Babanız Osman Bey'in değil mi bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren e, verdiği emekle birlikte başarıya ulaştınız.
Evet.
Bu yıllara kadar geldiniz çizginizi bozmadan. Tabii ki firmamızı tanıyacağız, tanıtacağız izleyicilerimize. Fakat öncesinde kısaca sizi tanıyalım, buyurun.
Ben Nuri Çetinkaya, firmanın ikinci kuşak e, sahibiyim. E, iki bin iki yılında tamamen e, firmaya gelip otuz dokuz ülkeye şu anda ihracat yapan bir firmamız bulunmaktadır. İnşallah bu fuarda kırkıncı ülkeye de ihracatını yaparız.
Tabii geniş bir kitleye sahipsiniz. Nerelere kadar ulaştınız? Ee, istediğimiz yerde miyiz? Tabii hedefler hiç bitmez.
Tabii ki yani benim hedefim elli ülke ihracat yapmak. Ee, İnşallah onu da başaracağımızı ümit ediyorum. Amerika kıtası, Asya kıtası, Afrika kıtası, Avrupa'da çok ciddi anlamda bayilerimiz var. Yüksek kaliteli makinelerimizi tercih ediyorlar ve bizlerle çalışmaktan memnunlar. Biz de zaten müşterilerimiz de böyle müşteri gibi değil, bir aileden bir kişi gibi çok samimiyiz. Her yıl kendimizi geliştiriyoruz. En ufak bir sıkıntı olduğu zaman, problem olduğu zaman yedi yirmi dört her zaman yardımcı oluyoruz onlara. Ama şükür ki olmuyor. Öyle bir arızamız, sıkıntımız olmuyor. Yani problem olmadığından bizi çok tercih ediyorlar.
Evet, makinalarımızın arkasındayız diyorsunuz. Satış sonrası teknik destek de çok önemli.
Arıza olmaması için atölyede gerekli kontrolleri, gerekli sağlamlaştırmaları, gerekli kontrolleri yapıyoruz. Çalıştırıyoruz, kontrol ediyoruz ve sıkıntı olmuyor yani.
Özelliklerinden biraz bahsedelim mi? Tarım sektöründe gerçekten çiftçilerimizin işlerini kolaylaştırıyoruz.
Aynen. Bu görmüş olduğunuz makinemiz sap toplamalı saman makinesi. Biçerin arkada bıraktığı fasal saman, e, ot şeyleri otomatik yerden kendi alaraktan saman yapan makinemiz. Diğer makinemiz toplar döver harman makinemiz. Otomatik yerden mahsulü alıyor, tanesini ayırıyor, mahsulü ayırıyor, depoya dolduruyor ve samanı da arkada bağlı olan konteynere dolduruyor.
Evet, standımızda birçok makinamız bulunmakta ve diğerinden bahsedelim.
Evet. Diğer makinemiz ise genellikle dağlık bölgelere veriyoruz. O da sabit harman makinemizdir. Bu işte Afrika ülkeleri daha çok tercih ediyor bunları. Yani inanır mısınız, bu makineyi daha ilk defa tanışan ülkeler var. Makineyi yani gördükleri zaman sanki çok büyük teknoloji gelmiş gibi hissediyorlar. Bu ilk yaptığımız yetmiş dokuzdan beri yaptığımız makinemiz odur. Yani yetmiş dokuz artık Türkiye'de kullanılmıyor ama yurt dışında çok büyük talepleri var.
İlk üretimimiz diyebilir miyiz?
Aynen. İlk üretim makinemiz odur. Müşterilerden gelen talepler neticesinde yeni ürünler yapmaya devam edeceğiz. Ee, önümüzdeki taleplere ve yeni model makineler de üretmeyi planlıyorum.
Siparişlere, taleplere göre değil mi?
Önümüzdeki sene e, inşallah fuara katıldığımız zaman göreceğiz. Daha farklı ürünler de imalatını yapmaya başlayacağız.
Ee,
Sürpriz e, makineler geliyor diyorsun.
İnşallah gelecek.
Peki neredeyiz? Yerimiz nerede?
Konya dördüncü Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. E, fabrikamız yirmi bin metrekare e, arsa üzerine kurulup on dört bin metrekare kapalı alan içerisinde tesis edilmiştir.
Bu bir ekip işi diyoruz.
Aynen, bir de aşk işi, yani böyle sevgi işidir. Derler ya, aşkla koşan yorulmaz. Yani biz de o şekilde mesleğimizi seviyoruz, işimizi seviyoruz, müşterilerimizi seviyoruz.
Müşterilerimizi seviyoruz.
Ya müşteriler demeyelim de artık müşteriler bizim bir ailemiz oldu, dostlarımız oldu.
Dostlarınız oldular. Evet, onlara e, peki neler söylemek istersiniz ekranlarımızdan? Sizi tercih ettikleri için bir teşekkür edelim mi?
Bizi tercih ettikleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizi takipte kalın, yeniliklerimizden haberdar olun.